Günaydın arkadaşlarım. Bugün 4 Mart. Çarşamba. <laughs> 4 Mart Çarşamba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür biz de iyiyiz. Demin beni ortalığı süpürürken gördünüz. Mahmut tam uykuya dalmadan dedim şöyle bir ortalığa makine çekeyim. Ellerim yine iş yapıyor acayinen. Kızların odasının kapıları çok şükür silindi. Lambaların tozlarını aldım. Yukarısı şimdi tamamıyla bitti. Dolapların kapaklarını falan da hepsini sildim. Şimdi orta kata geçtim ama şu anda gördüğünüz gibi mutfaktayım. Hemen bir açılışı yapayım dedim.
Şimdi orta kattaki banyoyu yıkayacağım. Ve de Mahmut uyumadan bizim odanın kapısını da yıkadım. Makineye sabah olalı birinci makine yıkandı. Şimdi ikinci makineyi açtım. İki makine daha onun peşinden yıkanacak siyahlılar. Hadi bakalım gün daha bize ne gösterecek. Bugün de sokak başına ya da herkes kapısının önüne bu artık çöpü çıkaracak. Yani bu çöpün içine plastikten hariç ve yiyecekten hariç her şey atılıyor. Konserve, cam falan gibi şeyler atılmıyor. Diğer şeyler aklınıza ne gelecekse onlar atılıyor. Şurada da görüyorsunuz. Bizimkisi bu. Komşular hepsi çıkarmışlar.
Her işimi bitirdim arkadaşlar, çok şükür. Yarın bir tek yapabilirsem kaloriferlerimi sileceğim. Lambaları da yarın silerim diye düşünüyordum ama suyumu değiştirmişken dedim ki lambalarımı da sileyim. Çok şükür o da bitti. Bu ara gerçekten bizim eve sanki böyle bir karanlık gibi bir şey uğradı. Neyi elimize alsak kırılıyor. Niyeyse ben de anlamadım. Cumartesinden beri böyle bir şey var. Cumartesi polis arabaya çarptı biliyorsunuz. O işte böyle halloldu gibi bir şey. Bakın Mahmut'un elinde bu sabah ne kaldı göstereyim mi size? Şu hani jaluzinin böyle ipini çekiyor da jaluzini yukarı çekilsin diyerekten. O elinde kaldı. Yapı marketinden artık bu alınır. İpi sarar o zaman. Mutfağın jaluzini de o zaman aşağı yukarı indirebiliriz. Bugün çöpleri beraber dışarı çıkarttık. Çöpçüler geldi işte. Çöpleri toplarken teker var sağlı sollu. Tekerin biri eksik. Allah Allah. Ya böyle boşaltırken çöp tenekesinin içine düştü. O büyük kamyonun içine düştü. Şeyi aradım işte. Yerini aradım. Dedim böyle böyle dedim, teker eksik dedim, ne yapmam lazım falan diye. O zaman dedi ben size dedi bidon gönderebilirim. Çöp bidonu ama dedi 250 euro civarında. Ondan sonra ben de zannedersem geçen sene falan yapı marketinde o çöp bidonlar satılıyordu. Orada da 60 euroya mı 70 euroya mı öyle bir şeye gördüm. Ondan sonra ben dedim ben size geri döneceğim. Hem dedim bir Mahmut'a konuşmadan etmeden 250 euroya bir plastik çöp bidonu ne demek hani? Ay bilemiyorum işte. Neyse uzun lafın kısası arkadaşlar. Yemeğe hazırlamaya başladım ama pişirmeyeceğim. Bir tek pişireceğim. Tavukla çorbayı pişireceğim. Şimdikten çocuklar daha gerçi 3 saati var da. Neyse pişsin o şimdikten. Bakın buraya taze <laughs> mutfak kazası işte bu. <laughs> Taze fasulye arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şuraya da soğanlı ve sarımsağını doğradım. Burayı da doğramıştım da az gelir. <laughs> <laughs> Hemen suyunu da, şuranın suyunu da sileyim de. Ay, fasulyelerimi güzelce yıkadım, ayıkladım. Domates doğradım, bir kaşık salça koydum üzerine. Böyle tembel işi yapacağım. Hiç kavurmadan mavurmadan böyle de çok güzel oluyor. Pişmesine yakında zeytinyağını gezdireceğim üzerinde. Oldu pişti. Tembel taze fasulyesi. Dünden pilavım var. Ve dün sebze çorbası yapmıştım. Simge için o var. Bir de yayla çorbası yapacağım. Yayla çorbası gibi bir şey işte. Onu da göstereyim size. Ama durun bir dakika. Hemen şuranın altını bir kurulayım. Aman aman. Aman aman. Neyse. Kazalar yine böyle olsun. Şunu tanır mısınız? Açlık. Şöyle göstereyim. Böyle. Bunu güzelce yıkayacağım şimdi. Ondan sonra üzerine meyanesini yapacağım. Meyanesini de hemen size söyleyeyim. Un. Bir tepeleme kaşığı un koyacağım. Bir de yoğurtla güzelce çırpacağım. Tuz. Bir de nane. Oldu bitti. Size tavuklu çorba. Bir de sabah olalı hamsi çıkarttım. Onu da benim kocacığım, ben ayıklandı kondu zannettim. Kılçığını çıkarmam lazım. Ondan sonra onu da güzelce mısır unuyla bularım. Onu da evet, onu da kızartacağım bugün. Bir de buraya silistire koydum bile. Kuzu marulunu yıkadım güzelce. Salata kabına da böyle ilistire koydum. Şeri domatesleri de dörde böleceğim. Soğan, bir de peynirimi de çıkarttım. Onu da dilimleyeceğim. Üzerine koyacağım. Yani yemeğim hazır gibi. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Aramızda kalsın. Hamsi ayıklaması var ya, onun böyle kılçığını çekiyorsunuz. Hiç sevmiyorum. Yemesi güzel de. Yapacak bir şey yok. Hadi. Böyle kellesinden ayırıyorum. İçindeki pisliği de şöyle çekiyorum. Göstermesi biraz zor. <laughs> Bir de buzluğa girdi ya, hemen şey yapıyor, ayrılıyor. Normalde bu tazeyken buzluğa girmeden öncesine yapılsa daha iyi oluyor. O zaman içi dışına çıkmıyor en azından. Eşim hamsiye dayanamıyor. Hamsi gördüğü anda Mahmut hemen hamsi alır. Buzluğa atar. Oo. Hop.
Şu pisliği yani. Ne güzel arkadaşlarım. Pisliğinden ayırdım hamsimizi. Burada da çöpü. <laughs> Hemen organik çöpüyle birlikte orayı da çıkarayım. Çeşmemi de güzelce bir aceleyim. Ondan sonra bodrum katından bir mısır ununu getireyim. Onu da güzelce böyle harmanlayalım. Tavamıza döşeyelim. Ondan sonra bana da istirahat zamanı. Hamsilerimi tavaya da dizdim arkadaşlarım. Böyle ben bir kaşık mısır unu koydum. Yarım kaşık da normal un ilave ettim karışıma. Şimdi bu kuzu marulunu ben salata yaparken genellikle yıkadığım salatayı doğradıktan sonra, gerçi bu kuzu marulunu doğramıyorum. Sadece şu ibiklerini alıyorum. Suyu damlasın diyerekten böyle ilistire koyuyorum. Bakın nasıl su birikiyor. Ben çünkü salatada böyle vıcık vıcık suyun içinde, yani limondan hariç bir de zeytinyağından hariç su olursa salata böyle vıcık vıcık oluyor. Ondan da görünümünden hiç hoşlanmıyorum. Böyle salata aynı masaya götürünce erimiş gibi gözüküyor. O yüzden ben de böyle karıştırmadan öncesine ilistire hazırlıyorum hep salatamı. Size de bir fikir olabilir. Hamsiyi yaktım galiba. İşi yapacağım diyerekten.
Yok.
Aa, yanmamış.
Tam kıvamında hem de.
Tam tam, bakın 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 bakın. Dur. Simge gelmek üzere. Bakın bir de size şimdi bir şey anlatalım. Mahmut şimdi demin yapı marketine telefon açtı. O çöp bidonu davasını anlattım ya size. Yapı marketleri çöp bidonu satmıyormuş. Biz tekrardan o çöp yerine telefon açtım. O zaman dedim böyle böyle. Gerçekten işçilerden çok çok farkı var. Yani insandan insana o kadar o kadar farkı var ki. Demin çünkü bütün kağıt kürek işlerini falan hallettim. Bir sürü yerlere falan telefon açtım. Gerçekten insandan insana gerçekten çok fark var. Bugün bir sefer daha kanıtladım bunu kendi kendime. Neyse ne, o çöp şeyine şey yapayım. Ondan sonra oraya telefon açtım. Orada oturan hanımefendi dedi ki size dedi tekere yollayacağız dedi. Ayın 23'ünde teker gelecekler. Tekere takacaklar. Yani öyle hiçbir para bile ödememize gerek yok. İnanabiliyor musun? Mahmut Efendi de sofrayı düzdü. Salatayı hazırladı. Salatanın sosuna ne kattı? Limon kattı, zeytinyağı kattı, tatlı toz biber kattı, bir de sumak kattı. Tuzu söyledim mi? Tuz zaten geliyor biliyorsunuz. Simge şimdi girdi, ellerini yıkayana kadar ben bir de şu pilavımı ısıtayım. Hamsi yemeyenlere. Hadi bize bereketli olsun. Hamsimin de son durumu.